Bermuda Şeytan Üçgeni, 10'dan fazla kayıp gemi, 5'ten fazla uçak, kullanılan araçlarda bulunan 1000'den fazla kayıp insan. Peki Bermuda Üçgeni nedir? Bilim insanların mantıklı cevaplar aradığı burası son zamanlarda yeniden gündem oldu ve sözde sırrı çözülen olaya getirilen cevabı size sunacağım. Bermuda Üçgeni alan itibariyle Miami, San Juan ve Bermuda ile 3 noktayı birleştiren üçgen yapısını oluşturduktan sonra ismini aldığı alandır. Bu terimi ilk olarak Charles Berlitz adlı yazar 1974'te yazdığı kitabında Bermuda Şeytan Üçgeni yani The Bermuda Triangle olarak isimlendirdi ve sonraki insanlar olayı daha da gizemleştirerek bu isimle filmler, yazılar, makaleler yayınladı. İlk olarak 1492'de Kristof Kolomb bölgedeki bu tuhaflığı pusulanın yön göstermemesiyle fark edip ve bunu notları arasına kaydetmiştir. İlk büyük olay 1918'de gerçekleşmiş ve ABD'ye ait bir yük gemisi habersiz şekilde yolcularıyla ortadan kaybolmuştur. Ses getiren bir diğer olay ise 1945'te 5 kişilik bir uçak filosunun kaybolması oldu. Uçuş merkezi 5 uçağın farklı yöne gittiğini fark edip arkasında bir uçak daha göndermiştir ve bu uçak da ortalıktan kaybolmuştur. Daha sonra yolcularıyla birlikte kaybolan iki uçak daha listeye eklenmiştir. Bu kayıpların hepsi şeytan üçgeninde gerçekleşmiştir. Günümüzdeki bilim insanları bahsi geçen alanda Gulf Stream denilen bir sıcak su akıntısı olduğunu belirtip suyun tabanında bulunan hidrat denen madde sıcak su ile birleşerek erir ve su yüzeyine çıkar. Bu bölgede bulunan binlerce metreküp doğalgaz suya karışınca sudaki yoğunluk fazlasıyla azalır. Bu yüzeyde bulunan ağır parçalar su altına gömer. Bu durum sürekli oluştuğunda o alanda geçen bir gemi bulunuyorsa okyanusta yoğunluk farkıyla suyun kaldırma kuvveti değişir ve gemiyi su yüzeyinden taşıyamaz hale gelir. Hidrat denen madde tekrardan erime oluşana kadar su yüzeyi durgunlaşır ve beyaz tabaka oluşur. Gizemli görüntüsünü de bu yüzden alır. Uçak kaybolmaları ise tamamen açıklanmasa da en basit yaklaşım suda hidrat maddesi eriyince gökyüzüne dumanlı gazlar yayılır. Atmosferdeki hava olayını etkileyen bu gazlar okyanusta olduğu gibi havada da yine yoğunluk farkı oluşturur. Uçak bilindiği gibi sürtünme ile gökyüzünde uçar. Bu sürtünme gerçekleşmeyince uçak hızla düşüş yaşar ve rota saplanmaz. Sürekli yön değiştirdiği için pusula yön seçemez ve uçak bu alanda düştüğü varsayılırsa suyun yüzeyinde kalmaz, su altına gömülür. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videolarınıza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.